Yeni bir videodan hepinize merhaba arkadaşlar. Tekrardan Gaya üretmeye geldik ama bu Gaya'yı neden üretmeye geldik onu da söyleyelim. Bazı arkadaşlar birkaç öneri vermiş, boşuna para harcadın diye. Bakalım arkadaşların önerileri oluyor mu? Oluyorsa boşuna para harcamaktan vazgeçelim. İlk olarak Gaya'mız burada. Üreteceğiz. Gaya almaya da devam edeceğiz. Bunda sıkıntı yok. Hemen şamanımıza geçelim. Hani şamanınla ışınlanabilirsin oraya diyen arkadaşlar olmuş. Şamanımıza geçtik. Ben de ilk defa deniyorum. Hadi ışınlan. Maalesef bu oyuncuya ışınlanamazsın diyor. İki çarımız da CH1'de, yani ışınlanma olayımız burada imkansız. İkinci öneri ise geri dönüş kağıdı aldı. Geri dönüş kağıtları bakalım ne kadar markaya alınıyor. 9 markaymış, alınabilir. Bakalım geri dönüş kağıdıyla geliyorsak boşuna Hidra yüzüğü almaya gerek yok ve boşuna para harcamaya gerek yok. Şu anda geri dönüş kağıdını aldık. Geri dönüş kağıdını aldık ve denedik. Maalesef şamanda ekranımız kaldı ama tekrardan kaydımızı alalım. Geri dönüş kağıdı da arkadaşlar şöyle göstereyim size. Hani bir tane malzeme atacağım yere yer açmak için. Bastığınız zaman burada bu eşyayı kullanamazsın diyor. Yani mecburuz Hidra yüzüğü çıkarmaya diyebilirim. Ufaktan iki çarla maden kazmaya başladık. Tek çarla 2,5-3 saatte yaklaşık 1000 tane miydi? Tam ne kadar olduğunu hatırlamıyorum da maden kazmıştık. Hatta 2,5 saatte 1300-1400 tane. Bakalım iki çarla 2,5 saatte ne kadar kazacağız? Bu maden sayısının ikiye katlanacağını düşünüyorum. Ama şöyle bir sıkıntı var. Ekip halinde yaptığımızda zümrüt veyahut da madenleri bulmamız çok rahatken C'ye atmamız, tek başımıza yaptığımızda biraz yavaş oluyor. Yok artık abi, bir tane de vermezsin ya. <laughs> Bir tane maden verdi. Neyse biz kazmaya devam edelim. En sonunda sonucu gösteririz. Bir madenimiz daha geldi. Hemen bunu da alalım. Bu sefer yaklaşık bir 35 tane verdi. 260 tane bu çarımızda. Şamanımızda ise toplamda 127 tane maden olmuş. Gayet güzel gidiyoruz. Maden yok oldu. Toplamda şaman ve suramızla 516 tane grene kastık. Diğer madenleri bulalım ve kazmaya devam edelim. Bir tane daha grene madeni bulduk ve kazmaya başladık. İlk madenimizi aldık. Güzel attı. Devam edelim bakalım sonucu ne olacak. İkinci madenimiz de bitti. Toplamda 874 tane granemiz oldu. Bir tane de zümrüt madeni bulduk. Kazalım bakalım sonucumuz ne olacak. Şu anda üstümde hiç zümrüt yok. Şöyle ilk zümrütümüz geldi. Hayda, iki tane verdi. Şaka mı ya bu madenciliği bile P yaptık oysa ki. Maden yok oldu. Fazla kasamadık. Toplamda iki çarda 355 tane maden topladık. Gayet güzel. Biz birkaç saat madenciliğimizi tek başımıza yapalım. Çünkü ekip halinde yaptığımızda bayağı eğlenceli olan madencilik tek başımıza yaptığımızda bayağı sıkıcı oluyor. Bakalım sonucu sizlerle paylaşırız. Elimizde toplamda 6000 tane cevher oldu. Bunları da işledikten sonra elimize bir 8-10 civarı para geçer diye düşünüyorum. Ne kadar sürede kasmışızdır? Tahmini bir 6-7 saat falan sürmüştür. İki çarla kazmak bayağı iyi oldu. Çünkü 12 saatte bu kadar cevheri anca kasıyorduk tek çarla. Birinci köyü ve Deyemi şehrini gezdik. Grene madencisi bulamadık. Aslında grenaları da işleyecektim. Taşları hazır da grenaları o yüzden işlemiyorum. Çünkü Yaklaşık %30 şansla geçiyor ve %30 şansla 22 denemeden 5-6 tane alırız. Bu da zararımıza 2 gün sonra Grena demircisi bulduğumuz zaman simyacısı Grenaları deneriz. Şöyle zümrütlerden o yüzden başlayalım. Yavaştan ilk zümrütümüzü geçirdik. Bütün zümrütleri deneyelim. Sonuç ne olacak bakalım. Diğer zümrütçü çok yaktığı için bu zümrütçüye geldik. Toplamda 38 deneme yaptıydık yanlış hatırlamıyorsam. 24 tane geçirdik. Yani 14 tanesi yandı. Bu da %60, %60 FS falan denk geliyor. Tanesi 35 M'den sayarsak 3,5 7. Buraya da 1 won desek 8 won sadece zümrütlerden geldi. Bu arada grenaları işleyecekseniz lal işleyicisi grenaları %60 şansla işliyormuş. İlk grenamızı işleyelim şuradan. İlk grenamız başarılı oldu. Mavi Köy'de aradıydım da Lal ismini görünce es geçtiydim. Mavi Köy'de bir tane işleyici var. Kırmızılarda da tek bir tane lonca kurumuz burada işleyicisi var. Burada işleyebilirsiniz arkadaşlar. Biz bir grenaları işleyip gelelim. Lal işleyicisinde işledik. Büyük ihtimalle grena olarak geçiyor. 23 tane işleme hakkımız vardı yanlış hatırlamıyorsam. Toplamda 13 tanesini geçirdik. %60 şans falan diyebiliriz. Ama bu sıralar maden üretiminde bayağı bir yakıyor. Daha iyi geçebilirdi. Ne kadar ediyor? Tanesi 20M saysak buradan da bir 2,5 won civarı bir para gelir. Canlı yayındayken 6-7'lere bakıyorduk. Şöyle bir Efsun gelmiş. 7 Efsun oldu bu kaskımızda. 4 saniye boyunca toprak direnci al. Büyük ihtimalle bu Efsun'u Nethis kullanırken kullanılabilir. Ama yine gönlümüz 40-50 STR'den yana şu ana kadar yakalayamadık. Köyde pazar kurulduğu zamanlar genelde bu bölgede takılırdım ve bu bölgede ticaretimi yapardım. Ticaret yapımı da şurada boş alanda bakardım ki oyundan atmasın diye. Şimdi etkinlik değerlendirdik. 33 tane Efsun nesnesi kastık. Bakalım yaya bir şey getirebileceğiz mi? Bende şans yok. Bu zamana kadar getiremedim. Belki şans döner ve bir şey getiririz. İlk Efsun'la başladım. 4 beceri. İkinci Efsun 6 beceri. Hemen seri bir şekilde çöp. Yine çöp. Yine 8 beceri. Bugün beceriden gidiyor. 2 beceri. Hadi en azından güzel bir şey gelsin de etkinliği boşa yaptığımız olmasın. Şu ana kadar kötü gidiyor ve 10 tane efsunumuz gitti. Devam ediyorum. Hala kötü. Kötü. Hadi bir şey gel. 13 ortalama. 5 beceri. Abi yayda mı bir sıkıntı var acaba? Niye bir şey gelmiyor? 18 ortalama. 12 ortalama. 6 ortalama. 5 beceri. 8 ortalama. 9 ortalama. Biraz daha seriye bağlayayım da. 10 ortalama, 10 ortalama, 9 ortalama, 3 beceri. Yok abi, bir etkinlikte çöp oldu ya. Hani en azından etkinliği değerlendiriyoruz. Elimize güzel bir şey geçsin, ufak bir şey geçsin. O da olmuyor. Maalesef yine hüsran.
8 tane de koyu kırmızı abanoz sandığımız var. Hemen açalım bakalım güzel bir şey çıkacak mı? Güzel. Parşömen iyidir. Bir parşömen daha. Gayet güzel. Kritik. Ruh taşı kötü. Kritik, kritik. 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 Aslında bu etkinlik var ya, kritik delici kasmak için değerlendirilebilirmiş. Bir sonraki etkinliklerde o zaman yükleniriz. Araştırmacı özütünü de biraz değerlendirdik. Toplam 17 tane araştırmacı özütü kazdık. Akmasa da damları arkadaşlar, unutmayın. Bu etkinliği fazla kasmanıza gerek yok. Çünkü 10 gün 15 günde bir geldiği için 15-20 tane kasın, köşeye atın. Bir sonraki etkinlikte yine 10-15 tane kasarsınız. Böylelikle her gün düzenli olarak araştırmacı özütü ile biyoloğunuzu verip seri bir şekilde biyoloğunuzu geliştirebilirsiniz. Normalde toplamda 37 tane dehşet okuyacaktım ama maalesef piyasada dehşet BK kalmamış. 24 tane toplayabildim. Şöyle hemen bilgilerimizi açalım. Seri bir şekilde kitaplarımızı okuyalım. Bu akşam kötü ruh etkinliği var. Bugün de artık dehşetimiz P olsun. Şöyle hemen kötü ruhlarımızı 1'e 2'ye alalım. Yoksa bayağı uzun sürüyor. Şöyle seri bir şekilde başlayalım. Hemen hepsini bir okuyalım. Bakalım kaç tane geçecek. Hiç geçmedi herhalde ya. Şurada peş peşe geçirmiş. M10'a 2 tane kalmış. Gayet güzel. M10 olduysa o zaman M11'de G olduğunu düşünürsek 12 BK sonra skillimiz G. Kötü ruh etkinliğini değerlendirdik. 28 tane kötü ruh kastık. Ufak da olsa değerlendirdik. Hem çok kalabalıktı hem de seri bir şekilde dükleri kesemediğimiz için az kastık diyebilirim ama 28 sayısı da gayet güzel. Yani nereden baksan 4 won, 5 wonluk kötü ruh kasmışız. Şimdi gidelim bir dehşet bulabilirsek dehşetleri bulalım. Artık skillimizi G yapalım. Piyasada nedense kıtlık var. Dehşet BK bulamaz oldum. 5M'ye kadar çıktı. Ben de dedim ki 5M'ye almam. Şöyle 22 tane aldık. Hemen seri bir şekilde okuyalım. Umarım 12 tane geçer de G olur. Çünkü bugün dehşet BK daha fazla bulamayız. Şöyle ilk BK'dan başlayalım. Seri bir şekilde okumaya geçelim. Maalesef ki olmadı. Kaç BK kalmış? Evet, bir 6 B, 5 BK sonra skillimiz G. Şimdi yan çarımı ayarladım. Benim Working Lord'u süper taş etkinliği var. Bir gidelim süper taşı değerlendirelim. 1,5 seneden beri neredeyse girmediğim çarımı ayarladım ve süper taş etkinliğine başladım. Ama maalesef büyülü orman demiyorum, maalesef 90 mapı çok kalabalık. Hani bir iki tane metin kesiyoruz. Diğer CH'lerdeki metinleri bulamıyoruz ve hani bir tane ya da iki tane atıyor bir map'e. Yani abi süper taş etkinliği mi yoksa etkinlik yok etkinliği mi anlamadım. Hani mapta normal şekilde metin kessem daha rahat metin farmı yapardım diyebilirim. Çünkü bizim oyuncular etkinlik gördüğü zaman maalesef yükleniyorlar ama hani etkinlik olarak değerlendirmiyorum kısacası bu etkinliği. Hani kendim rahat bir şekilde metin kesmiş olsam daha çok zevk alabilirdim. Şöyle göstereyim. Metini patlattık. Pelerinlerimiz, BK'larımız falan yerde. Bir etkinliği değerlendirelim. Ara ara tekrardan sizlere neler çıktığını gösteririm. 2,5 saatlik etkinliğin sonucunda toplamda 1100 tane kadar pelerin kastık. Bunun yanı sıra bir ne kadar diyelim 5-10 envanter zihin taşı kastık. Gaya üretmeye devam ediyoruz. BK'ları falan hiç kontrol etmedik. Çünkü ihtiyacımız olan BK'ları kullandığımız için bunları satmayacağız. Yani toplam hasılatımız 4 won diyebiliriz 2,5 saatin sonucu olarak. Artık bu skill G olacak. Başka yolu yok. Şöyle hemen seri bir şekilde okumaya başlayayım. Hemen G'yi açalım. Ne diyor? Kötü ruh bitti. Hadi. Ha, G olmuş ya. Tamam, güzel, kurtulduk. En azından G'mizi yaptık. Kötü ruh taşlarımız nerede? Bir tane de ruh taşı okuyalım. Daha sonrasında ben geliştirmeye devam ederim. Artık dehşetimiz de P oldu sayabiliriz arkadaşlar. Çünkü G yapması dertli, P yapması o kadar dert değil. İlk ruh taşımız da başarılı oldu. Bir tane daha okuyalım. Başarılı olmanın ardından bir tane daha deneyelim. Bu hatalı oldu. Ben bunu geliştiririm. Daha sonra sizlerle paylaşırım. Şöyle bir gidelim. Pazar çarlarımızdaki paraları toplayalım. Ondan sonra videomuzu bitirelim. Çünkü bu akşam yeni etkinlikler var. Onlara yükleneyim. Artık etkinlik kayıtlarını ufak ufak almıyorum. Sadece sonuçlarını sizlerle paylaşıyorum. Böyle olunca da normalde 2-3 etkinlikte video gelirken artık hani videoların gelme süresi de maalesef uzuyor. Gidelim bir pazar çarımıza bakalım. Pazarımızda da şöyle 157 wonluk bir satış olmuş. Yanında da 1T var. Yani 167 won diyebiliriz. Arada bazen yankları alıp bir şeyler alıp alıp pazara atıyordum. O yüzden yank az. 2-3 gündür gaya üretmeye uğraşıyorum ama maalesef pazarda artı 0 ile artı 3 arası taş bulamıyorum. Elinde olan arkadaşlar varsa süs taşı olsun, zihin taşı olsun. Hani ne kadara satıyorlarsa PM atmaları yeterli. 200-250K'dan civarı zihin taşlarınızı 200 üstü 1.5 M'den süs taşlarınız alınır. Çünkü bize 2 gün sonra gaya lazım olacağı için maalesef şimdiden hazırlık yapıyorum. Çünkü Yohara'ya çıktığım zaman gaya üretmekle uğraşmak istemiyorum arkadaşlar. Bu videoyu da burada bitirelim. Kısa bir video oldu. Kusura bakmayın. Daha sonra içerikleri daha güzel videolar gelecek. Ne diyoruz her zaman? Oyunlar zevk almak için vardır. Oyunu zevk alıyorsanız oynayın. Zevk almıyorsanız küçük bir ara verin. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.